Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün The Walking Dead Episode bir bölüm bir oynuyoruz. Ee, yani oy, oynuyoruz, oynuyoruz. Bayağı uğraştım ben bu bunu oynamak için ama bir türlü fırsat olmadı. Yani bir kere daha çektim. Onda da yani fena şeyler oldu. Anlatmayayım şimdi. Az önce çekiyordum, deprem oldu. Evet. Bugün yirmi dört Mayıs olması lazım. Ee, evet. Birinci bölüm başla dedik. Bu oyun serisi verdiğiniz kararlara göre değişen bir yapıya sahiptir. Hikaye oynanışa göre değişir. Oyunçeviri nokta com. Ses sanki aslında yani The Walking Dead. <clears throat> Severim, severim. Polis arabasında ana karakterimiz Lee. Çok yakışıklı bir tip. Memur amcamız. Bakışmalarımız.
Well, I reckon you didn't do it then.
Senin yaptığını zannetmiyorum dedi. Bir sese bakacağım. Bir saniye. Tamam. Tamam. Ee,
Why do you say that?
niye öyle diyorsun?
You know, I've driven a bunch of fellas down to this prison. Lord knows how many. Usually it's about now I get the I didn't do it.
Hmm. Benden duymadım.
Not from me.
'Cause guys in your position already said it enough.
İyi laf soktu bize. Şimdi hedefi dikiz aynasına getir. İlk önce bir bakışalım. Güzel evler, yuvarlak bir güneş ve dikiz aynası.
I followed your case a little bit, you being a Macon boy and all.
Hmm. Ne düşünüyorsun peki?
What do you think?
Şey bu e, mouse'un ortasındaki o yuvarlak şeyle ileri geri yapıp seçebiliyoruz ya da e, klavyeden numaralara tıklayıp ne diyeceğimizi seçebiliyoruz.
I'm just glad I chose law and not order. Leading up to trial like that, even if you was innocent, a lot of what happened can't ever be undone.
Bir daha bakışalım.
I got a nephew up at U G A. You teach there long?
Going on my sixth year.
Hmm.
You meet your wife in Athens?
Sana ne? Sana ne arkadaşım?
You wanna know how I see it?
Sure.
Elbette. Sanki bakışlarımızla anlatmaktan vazgeçirdik diyecektim.
Regardless, could be you just married the wrong woman.
Ama sen susmuyorsun be.
<sighs>
E ama ben...
Any of that seem important to you?
All of it, but that box never shuts up. Sit in this seat and pay too much attention and you'll drive yourself crazy.
Hı.
You'll have to learn to stop worrying about things you can't control.
Ama belki önemli bir şey.
I'm driving this man once. He, he was the worst one. He wouldn't stop going on about how he didn't do it. He was an older fella, big soft eyes behind a pair of smart folk glasses. And he just wailing back there.
Hmm.
Says it wasn't him, crying and snotting all over right where you're sitting.
İyi.
Then before long, he starts kicking the back of the seat like, like a fussy baby on an airplane. And I tell him he's got to stop, that that's government property, and I'll be forced to zap him otherwise.
Hmm.
So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama.
Neden, ne yapacaksın? Hapse mi atacaksın?
Mama, it's all a big mistake. It wasn't me.
Elimde olsa seni öldürürdüm biliyor musun?
Maybe he was innocent.
Innocent? They caught the fucker red-handed, stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door.
Evet.
He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him. I think he actually believed it himself.
Belki... Ulan.
It goes to show, people will up and go mad when they believe their life is over. I got another good one for you.
Değil mi?
This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so.
Or, o ne? Hop hop hop.
This other time we...
Geri zekalı. Allah. Ouch. Acınmış olmalı. Ay. Ay. Ay.
Uh, oh, shit.
Shit dedik.
Thirsty. Ah!
Siktir olarak çevirdim. Enteresan.
Fuck. My leg.
Herhalde bacağımıza büyük ihtimal bir şey oldu. Gerçi nasıl oldu da şaşırdım.
Hey! Hey, officer! Are you all right?
Bayağı iyi gözüküyor şu an.
I'm still cuffed back here! Why the hell did he have his gun out?
Ah. Kır. Halledersin bundan. Dörtte. Tamam. Şimdi. Evet. Yok bir şey denedim de ondan geciktim. Klavyeden seçme şansımız var mı diye. Fena. Ay. Ay kan fışkırdı. Etrafa bakınalım. Umarım zombi yoktur ki yoka benziyor. Bir bakınalım. Burada pompalı tüfek var. Büyük ihtimalle onu almaz. O yüzden hiç gerek yok. Şunu tek el olduğu için bakıyorum. Bir tek el var çünkü. Alması lazım. Aldı. Bırakmaz. Evet. Şimdi
Officer? God damn.
memur beyimizin yanına gidelim. Çünkü kelepçeleri çıkarmaya ihtiyacımız var. Anahtarlar da buradaymış. Allayacağım.
Shit.
Ulan tam da ağzının yanına. Çıkar çıkar. Tak. Aman çıkar. Save oldu. Tamam kurtulduk. Guh.
Officer?
Uya. Hasik. Has.
Uh, uh, holy shit!
Allah. Kaç kaç kaç.
What in the hell? What the fuck are you?
Hakikaten öyle. Hadi ben şey ne şey yapıyorsun?
Get away from me!
Kaç al al. Tak.
Shit!
Vallahi onu oraya nasıl düşürdün?
The hell are you?
İstesen düşüremezsin.
Don't make me do this!
Fuck. Oh.
Elimde olsa öldürürüm demiştim.
Man,
Evet.
his skin's all rotten and he smells like shit. What the hell is this? Are you dead? Hey! Are you dead?
Mal mısın? Şurada bir şey var. Aa, bir şey var orada.
Go get someone! There, there's been a shooting!
Ne çatışması mal? Has. Allah. Kaç. Go Lee go. Geri zekalı. Kaç kaç. Ay, gözümü kapattım ben. Ben böyle olunca aşırı tırsıyorum nedense oyunlardan. O yüzden işte korku oyunu oynamıyorum. Hem bundan bile korktuğuma göre korku oyunu. Aa. Gir. Ah. Bir yere geldik ama silah sesi o. Silah sesini duyup geri gidiyorlar. Demek ki sese gidiyorlar. Güzel. Bu önemli bir bilgi.
Hello? Anybody?
Ne yapıyoruz? Yürüyelim. Eve girelim. Bir saniye, hatta eve girmeyelim, bitirelim bölümü. Bir sonraki bölümde eve gireriz. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölüme kadar hoşça kalın arkadaşlar.